Selamün aleyküm ee, arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Ulul Elbab'dan bahsettiğim Ali İmran'ın son sayfasındaki e, ayetleri mütalaa etmeye çalıştığımız e, konunun ikinci videosunda inşallah beraberiz. Şimdi ayetlerden kaldığımız yerden devam edelim. En son ne demişti bu çekirdeklerin özlerin sahipleri? Kainata, yaratılışa bakmışlardı. Allah-u Teala'nın bu kadar mükemmelliği boşu boşuna yaratmayacağını görmüşlerdi. Sonra tabii Kur'an-ı Kerim'e baktılar, cehennem ayetlerini gördüler. Emre itaat edenin, etmeyenin hallerini de gördüler tabii. Ve en son ne yaptılar? Büyük bir endişeyle dediler ki وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Rabbim bizi ateşten koru. Bizi ateşin azabından koru. Sonra dediler ki, sonraki ayet buradan başlıyor. Rabbena, Rabbimiz, bizim Rabbimiz, inneke, şüphesiz ki sen, men tudhilin nara, kimi ateşe atarsan, fekat ehzeytehu, onu perişan etmişsindir, onu aşağılamışsındır. Ve mali zalimine min ensar. Diyorlar ki hani Rabbim bizi ateşten koru, sen kimi ateşe atarsan o zelil olmuştur. Hani bizi onlardan etme. Ve mali zalimine min ensar. O zalimlerin bir yardımcısı da yoktur. Hani yani bizi onlardan etme deyip hani bir şeyi fark edersiniz de birinin eline eteğine yapışırsınız ya. Hani Allah-u Teala'nın eteğine yapışarak diyorlar ki Rabbim bizi ateş azabından koru. Rabbim sen kimi cehenneme ateşe atarsan o rezil olmuş, zelil olmuştur. Ve mali zalimine min ensar diyerek de tamamlıyorlar. Liz zalimin. Şimdi zalimin kelimesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Zalim deyince bizim aklımıza ne geliyor? Böyle elinde kırbaçlı, işte eli sopalı ya da işte ne bileyim işkenceci birisi geliyor. Yani birilerine zulmeden, işte birilerinin malını gasp eden, birilerinin canına kasteden, birilerinin işte namusuna kasteden diyelim. Hani zalim deyince bizim aklımıza bu geliyor. Zalim kelimesi zarar veren demektir ama Kur'an-ı Kerim'de zalim kelimesi hani e, evet o diğer zalimler içinde kullanıldığı kadar nefsine zulmedenler içinde kullanılıyor. Bakın şimdi bu kelime nerede geçiyor? Enbiya suresinde Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın münacatında geçiyor. Hani biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam kavminin içinde çok bunaldığı, çok sıkıldığı için, artık bir işe yaramadığını belki orada düşündüğü için o kavmi terk etmeye karar veriyor. Nefsini rahatlatmak istiyor. Çünkü nefsi çok sıkışmış ve Allah'ın hakkında takdir ettiği bir takdir var. Şimdi hepimize Allahu Teala'nın takdir ettiği yaşam tarzları var ve Allahu Teala bunlara rıza göstermemizi bekler. Allahu Teala Yunus Aleyhisselam'ın da onun hakkında takdir ettiği hale rıza göstermesini bekliyor. Ancak Yunus Aleyhisselam'ın nefsi bu duruma tahammül edemiyor ve kavmini terk ediyor Allah'tan herhangi bir izin beklemeden. Sonra biliyorsunuz denize atılıyor. Balık bunu yutuyor. Balığın karnındaki sıkışık halini bir düşünün. Şimdi kavminin içindeyken, içindeyken hissettiği nefsi azabı bir düşünün. Bir de balığın içindeki. Kendini bir sıkışıklıktan kurtarmak isterken daha da sıkışık bir hale nefsini mahkum etmedi mi verdiği kararla? Yani nefsini kurtarmak, ferahlatmak için kavmini terk etti. Ancak nefsi o durumdan daha da beter bir durumun içine düştü. Şimdi Yunus Aleyhisselam nefsine zulmetmiş olmadı mı? Genelde insanlar nefsini rahatlatmak için harama girer, günah işler, bir şeyler yapar ama dikkat edin sonuçta neticede azabı gene döner, nefsi çeker. Mesela şöyle söyleyelim. Hani Allahu Teala ne demiş mesela, içki haram, yasak demiş. Ama bakıyorsunuz işte bazı insanlar diyor ki ya ne olacak, ben işte biraz kafayı bulurum, bu ara biraz kafa dağıtmam lazım, bunalımdayım diyor, içiyor diyelim ki. Evet, o an için bir müddet kendini rahatlatabilir. Ancak ertesi gün bir baş ağrısıyla uyanmıyor mu? Kusmayla uyanmıyor mu? Artı diğer insanların ona tiksintiyle bakmasına e, maruz kalıyor. Bu durumu kaldırmak zorunda değil mi? Yani nefsini rahatlatmak için bir amel işlersin ama arkasından azabı insanın nefsi çeker. Mesela bu da nefse zulmetmektir. Mesela işte diyelim ki zina eden birisi işte gitti gayrimeşru bir şekilde hamile kaldı. Yani ömür boyu o çocuğun bakımını üstlenmek nefse ve babasız bir çocuğun diyelim ki nefse e, zulmetmek demek değil mi? Ve yalnızca dünyada değil bu azap. Biliyorsunuz bunların bir de ahirete yansımaları var. Yani günah işleyen bir insan bu dünyada kendi nefsini rahatlatmak için Allah'ın sınırlarının dışına çıkmayı tercih eden bir insan aslında kendi nefsini ahirette cehennem azabına düçar ederek kendi nefsine zulmetmiş olmuyor mu? Şimdi bu ayette geçen zalim kelimesi de Yunus Aleyhisselam'ın e, duasında geçen La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Diyor ki Yunus Aleyhisselam orada inni kuntu minez zalimin. Rabbim şüphesiz ki ben zalimlerden oldum diyor. Şimdi Yunus Aleyhisselam bizim bildiğimiz anlamda zalim mi? Birilerini astı kesti mi? Hayır. Orada bahsettiği zulüm nereye zulüm? Kendi nefsine yaptığı zulüm. Kendisini kurtarmak için e, kavmini terk etti ancak azabı nefsi çekiyor. Bunu fark ediyor. Bunu fark ettiği bu fark edişle de Allahu Teala'nın dergahına gidip aslında bir yerde tövbe ederek tekrar Allahu Teala'ya sığınarak hatasını fark ettiğini Allah'a itiraf ediyor. Ve Allahu Teala da biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam'ı kurtarıyor ve sonra da diyor ki ayette ben diyor işte müminleri böyle kurtarırım. Arkasındaki ayette Enbiya suresinde şu anda sayısını hatırlayamıyorum. Şimdi <clears throat> buradaki zalimine oradan bir bakalım. Ne diyor? Rabbena inneke men tudhilin nara fekat ehsaytehu. Sen kimi ateş atarsan o perişan etmişsindir. Ve ma liz-zalimine min ensar. Zalimlerin yardımcısı da yoktur. Yani hangi zalimlerin? İşte bu nefsine zulmedip kendini ateşe düçar edenlerin. Yani nefsinin keyfi ve nefsinin rahatı için bu dünyada bir hayat yaşamayı göze alıp ama ahirette o nefsi Ateşe düçar edenlerin yardımcısı da yoktur. Bizi onlardan etme diyor. O nefsine zulmedenlerden bizi o gruba dahil etme diyorlar Allahu Teala'ya. Sonraki ayette diyor ki Rabbena, Rabbimiz, innena semina. Bu ayette çok sev, yani e, kulağa gelen tınısı ve söylemesi noktasında da çok güzel bir ayet. Rabbena, Rabbimiz, innena, şüphesiz ki biz, semina, işittik. Münadiye, münadi, bakın az çok Türkçe'de biz bu kelimelerin çoğunu kullanıyoruz. Nadi, nida etmek, hani ba- bağırmak. Hani bizde nida etti falan derler ya. Münadi de çağıran kişi demek. Semina munadiyen. O ya, çağıran kişiyi işittik. Rabbena innena semina, işittik. Münadiyen, o çağırıcıyı. O çağırıcıyı işittik. Yunadi lil iman. Yunadi, bakın tekrar nadi geliyor. Bakın nida bu. Yani çağıran, o çağırıcıyı işittik. İmana çağıran o çağırıcıyı işittik. Rabbena innena semina münadiyen yunadi lil imani. İmana, iman için çağıran o çağırıcıyı işittik. Münadiyi işittik. Peki onun hangi sözünü işittik? Bu en yan cümledir. Yani Arapça çok ilginizi çekmiyor olabilir ama gene de ben bildireyim. En aminu bi rabbikum. En aminu bi rabbikum fe amenna. Rabbinize iman edin diyerek çağıran o çağırıcıyı işittik diyorlar. Bakın en aminu bi rabbik. Aminu iman edin. Bi rabbikum, o Rabbinize iman edin. Rabbinize iman edin diyerek imana çağıran o çağırıcıyı işittik. Ve sonra ne diyorlar? Fe amenna, ve iman ettik. Fe amenna, işittik ve iman ettik. Yani bu ayet çok hoşuma giden bir ayet dediğim gibi. İmana gel diye çağıran o çağırıcıyı işittik. Sonra ne diyor? Fe amenna. Evet, Rabbim hepimizi inşallah bu iman edenlerden etsin. Fe amenna, ve biz iman ettik diyorlar. Ulul elbab bu, bakın hani bunu söyleyen kişilerin zaten özelliği ulul elbab olmaları. Daha sonra devam ediyorlar. Rabbena feğfir lena, bizi af, Rabbena feğfir lena zunubena, bizim günahlarımızı affet diyorlar. Rabbim bizim günahlarımızı bizden affet diyorlar. Bakın ve bunu bir pişmanlıkla söylüyorlar. Yani akıllarına bir günah gelmeden Allah'ım estağfurullah estağfurullah Allah affeder, Allah her şeyi affeder gibi değil. Gerçekten önce ne kadar korkup dehşet olduklarını bir Allahu Teala'ya ilan ediyorlar. Biz korkuyoruz Rabbim diyorlar. Biz ateşe girmek istemiyoruz Rabbim diyorlar. Biz nefsine zulmedenlerden olmak istemiyoruz. Biz cehennemde yardımcısız kalanlardan da olmak istemiyoruz.
Rabbim bizim günahlarımızı bizden affet. Feğfir lena zunubena. Günahlarımızı bizden affet. Ve keffir. Kefera örtmek demek. Biz hep küfür diye böyle inkar filan gibi düşünürüz ama ileride inşallah bu kefera kelimesiyle ilgili başlı başına bir video yapmayı düşünüyorum ama bayağı bir sürer. Yani çok derin bir kelime. Ve keffir, kef, kefera örtmek demek. Ve keffir anna, bizden ört. Bir dakika şöyle, şöyle yapayım. Şöyle yapalım. Evet şimdi. Ee, ve keffir anna seyyi, tekrar şöyle gelelim. Rabbena feğfir lena zunubena ve, ve keffir anna seyyiatina. Günahlarımızı, hatalarımızı bizden ört. Şimdi bak, bakın günahlarımı affet, seyyiatlarımı da üzerine ört. Ve teveffena. Bakın şu da çok güzel bir cümle. Ve teveffena me'al ebrar. Teveffena bizi öldür demek. Vefa, hani vefat vardır ya bilirsiniz. Vefat. Hani vef, yani vefat, vefat aynı bizde de aynı şekilde kullanıyor. Ve teveffena ve bizleri öldür. Me'al ebrar. Ebrar ile beraber öldür. Aslında burada şunu demek istiyor. Bizi onlarla beraber dirilt. Yani ölümümüzü, dirimizi onlarla beraber yap. Ebrar ne? Ebrar, berra temizlenmiş, işte temize çıkmış, saf, işte hani ebrar kullar diye kullanılır ama berra kelimesinin anlamı e, temizlenmiş, saf, temize çıkarılmış, hani güzel e, demek. Hani o güzel kullarınla, o temize çıkmış kullarınla beraber bizi dirilt deniyor. Ama aslında teveffena bizi öldür demek ama sanırım hani bu Arapça bir tabir olabilir. Hani bizi öldür demek. E, çünkü tüm çevirilerde Rabbim bizi onlarla beraber haşret, onlarla beraber dirilt diye çeviriyorlar. Kavram aynı. Rabbim bizi onlara dahil et diye dua ediyorlar. Ve devam ediyorlar. Rabbena ve atina. Rabbena, Rabbimiz ve atina, ati ver demek. Ve atina bize ver. Ma, o şeyi ver. Ve attena ala rusulike. Rasullerine vaat ettiğin o şeyi bize ver. Ve Rabbim bize Resullerine vaat ettiğin o şeyi ver. Ve la tuhzina, bizi üzme. Yevmel kıyame. Bir dakika. Ee, üzme değil bu. Küçük düşürme. Bakın şuradaki hezeye kelimesi. Bakın. Tuhzina. Şimdi geri çıkıyoruz. Ehzeytehu demişti ya, bakın şurada geri geliyorum. Ee, şimdi ayeti bulmakta biraz zorlanacağım herhalde ama ee, Rabbena inneke inne, yok burası değil. Bir dakika beklettim, kusura bakmayın. Videoda da böyle bir vakit almak hoş değil ama her şeyi de ayarlayamıyorum. Ben de bayağı acemiyim. Hem video çekmenin acemisiyim.
Hem de öyle bir şeyi anında bulmanın. Şimdi ehzeytehu, bakın onları küçük düşürürsün, perişan edersin diyor ya, bakın hezeya, hezeya. Aynı fiili burada kullanacak. Hani onları sen ne dedik? Sen kimi ateşe atarsan onları zelil etmişsindir dedi ya, ehzeytehu. Burada da diyor ki ve la tuhzina, bizi perişan etme. Ve la tuhzina yevmel kıyamet. O kıyamet gününde bizleri perişan etme. Bizleri işte böyle aşağılanacak pozisyona sokma. İnneke la tuhliful mi'ad. Şüphesiz ki sen vaadinden dönmezsin. Şöyle bir toparlayacak olursak çok da vakit al, almadan. Ne, ne diye tamamladılar? Rabbim dediler, sen kimi ateşe atarsan şüphesiz ki onu rezil etmişsindir, onu perişan etmişsindir. Ve kendi nefsine zulmedip de bu şekilde ateşe girenlerin bir yardımcısı da olamaz Rabbim dediler. Ve sonra dediler ki Rabbim biz senin Allah'a iman edin diye çağıran çağırıcını işittik ve biz ona iman ettik. Rabbim sen bizim günahlarımızı bağışla ve kefir anna seyyiatina, günahlarımızın üzerine ört ve teveffena me'al ebrar, ve bizi o ebrarla beraber kıl. Yani bakın Allahu Teala kulları diğer özel kul kıldığı kullara doğru zaten kendisi yönlendiriyor. Yani insanların böyle nazarındaki nazarına özel insanları getirip onları taklit edin deyip Kur'an-ı Kerim zaten bizleri oraya doğru yönlendiriyor. Sonra diyor ki Rabbe, dediler ki Rabbena atina ma ve attena ala rusulike, ve Rabbim bize o resullerinle vaat ettiğini bize ver ve bizi ve la tuhzina yevmel kıyame, bizi o kıyamet gününde perişan etme. İnneke şüphesiz ki sen la tuhliful mi'ad, sözünden dönmezsin. Bundan sonraki devam eden ayeti bu şekilde yapmayacağım ama özetle diyor ki Allah onlara icabet etti. Allah onların duasına icabet etti. O da çok güzeldir ama şimdi o kısma girmeyeceğim hem vakit alması açısından, e, vaktinizi daha fazla almamak açısından. Ben bu ayetleri ezberlemiştim. Halen de çok severim ve ulul elbabın, yani aklın insanı götüreceği yeri göstermek için özellikle bu ayeti seçtim. Hani akıl insanın nefsinin peşinde de sürükler. Akıl insanı dünyanın peşinde sürükler. Akıl insanı şeytanın peşine takar da siz şeytanın peşinde, hakkın peşinde koşuyormuşum gibi koşarsınız. Aklınızı doğru kullanmak istiyorsanız Kur'an-ı Kerim'deki akıl sahipleri nasıl kullanmışsa öyle kullanmayı tercih edin. Şimdi bakıyorsunuz buradaki akıl sahipleri nasıl kullanmışlar? Allah'ın azameti karşısında korkmuşlar ve titremişler. Korkup titremişler ve tekrar Allahu Teala'nın sinesine sığınıp af ve mağfiretle kendilerini onun sinesine atmışlar. Ve sonraki ayetten de anlıyoruz ki Allahu Teala onların bu duasından, onların bu tavırlarından, bu yaşayış şekillerinden razı ki festecâbe lehu rabbehu diye devam ediyor ayet. Yani Allah onların dualarını icabet etti, onları kabul etti diyor. Oraya da bakarsınız, bir yarım sayfalık bir ayet. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Hatam varsa Rabbim affetsin inşallah. Allah'a emanet olun.